Selamlar. İkinci bölümde devam ediyoruz HTML5 serimize. Bu bölümde daha önce görmüş olduğumuz aslında temel konuları bir daha bir ele alıyor olacağız. Üstüne de birkaç tane ekleme yapıp videoyu sonlandıracağız. Öncelikle HTML doküman yapısına bir bakalım. Sizleri iki tane sayfaya götürmek istiyorum burada. İlki doküman type'ını bildirdiğimiz, yani HTML'in doküman type'ını bildirdiğimiz doctype declaration'ı. Normalde biz HTML5 ve HTML4 ve XHTML tarihçesini aslında bir önceki videoda inceledik. Burada kullanım olarak baktığımız zaman normal dokümanın başına HTML olarak bir ekleme yaptığınız zaman bu şekilde default olarak HTML5 üzerinde bu dokümanın çalışacağını bildiriyor olursunuz. Aynı zamanda bunun HTML4 versiyonu bildirmek için bu şekilde bir doküman tipi bildirmeniz yeterli olacaktır. XHTML'de de aşağıdakini kullanacağız. Ama bizim bunlarla işimiz yok. Açıkçası bir genel kültür bilgi olsun diye bunları veriyorum. Biz zaten direkt kendimiz doctype olarak bunu HTML olarak sayfanın doküman tipini bildiriyor olacağız. Aşağıda bunun tanımlamalarının fark etmediğini bizlere söylüyor. Yani büyük küçük harfe göre bir duyarlılık yok. Bu şekilde tanımlama yapabilirsiniz. Diğer bir sayfamızda şu. Yine doküman tipini bildirdiğimiz kısımda HTML5, HTML4 ve XHTML tarafından desteklenen etiketleri görüntüleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, base font HTML5'te desteklenmiyor ancak HTML4'te destekleniyormuş mesela. Bu gibi şeyler için de bu adresi inceleyebilirsiniz. Burada tüm HTML etiketlerini sizlere listelemiş oluyor zaten. İşin uygulama tarafına geldiğimizde ise daha önceki videoda göstermiştim. Ünlem yapıp Emmet'in yardımıyla tab'a basarsak eğer burada HTML'in otomatik bir şablonunu bizlere verecektir. Şuradaki temel etiketlere bir bakalım. HTML etiketi zaten dokümanın en tepesinde bulunan, o bizim içerik yapısının tamamını kapsayan etiket aslında. Lang dediğimiz kısımda bu sayfa dilinin ne olduğunu bize söylüyor. Biz şimdi Türkçe üzerine çalıştığımız için TR olarak bunu güncelleyebiliriz. Meta charset UTF-8, bu da bu sayfanın karakter kodlamasını ne üzerine yapayım diye söylüyor. Ancak default'ta zaten HTML5'te charset'imiz UTF-8'dir. Yine bir siteye götüreceğim, tekrar bir sayfaya götüreceğim sizleri. Burada W3Schools içerisinde karakter setlerine girdiğiniz zaman ASCII, ANSI, işte 88591, UTF-8'in karşılıklarını görebilirsiniz. Global olarak zaten bakın burada da default olarak UTF-8 HTML5'te desteklendiğini bizlere söylüyor. Burada başka bir grafik daha var. Başka bir sayfa, şuradan linke basarak geldim. Karakter seti kullanımının yıllara göre artış hızını da burada zaten görebilirsiniz. O nedenle zaten bu kısmı da biz default bırakıyor olacağız. Burada da herhangi bir değişikliğe gerek yok. Şu metaname viewport'u Responsive Design'da da ele alacağız. Yani CSS tarafında tarafı anlatıyor olacağım. O nedenle bunu Responsive Design'da ele almış olsak daha mantıklı olacaktır. Zaten Visual Studio Code bize bakın burada üstüne geldiğimiz zaman oldukça detaylı açıklamalar sunuyor. Bunları da okuyup bir göz atabilirsiniz. Sonra karşımıza ne çıkıyor? Title, yani doküman başlığı. Şurada görmüş olduğunuz doküman başlığını ben buradaki title'dan verebiliyorum. İlk web sayfam olarak tekrar burayı güncelliyorum. Dikkat ederseniz bu tarafta bulunanlar head diye bir başlığın, yani bir etiketin içerisinde. Burada ben tarayıcıya şu bilgileri veriyorum. Yani tarayıcının sayfa tanımlama bilgilerini veriyorum. Ya da başka neler verebilirim ben burada?
Mesela bir CSS dosyası dahil edeceksem bunu burada verebilirim. Örnek veriyorum, link diye şöyle CSS diye bildirirsem CSS dosyasını ben burada dahil edebiliyorum. Yani burada dahil etmem tabii ki daha mantıklı oluyor. Script dosyasını da ben burada bir JavaScript dosyam varsa dahil edebilirim. Yalnız genel kullanım HTML elemanlarının render edildikten sonra script elemanlarını çağrılması yönündedir. Bu nedenle script etiketini biz body'nin kapanış etiketinin hemen öncesine ekleriz. Burada da formaliteden bir index.js dosyası oluşturacağım. İşimiz JavaScript ile değil tabii ki ama burada eklemek istiyorum. Aynı şekilde bir de index CSS diyelim. Bunu da şurada style CSS olarak ekledik ama şuraya index CSS olarak verelim. Bu bir stil dosyası, bu da bir JavaScript dosyası. Bu şekilde eklemeleri yapıyorum. Peki head tarafında daha neler yapabilirim? Karakter setini sayfanın bildirdim. İşte viewport'u bildirdik, title'ı bildirdik. Yani şu benim içerideki görünen kısımla alakalı hiçbir şey yapmıyorum ben burada. Bunu body içerisinde yapıyorum işte. Buraya eklediniz. Atıyorum bir başlık etiketi. Şöyle merhaba yazalım. Bu buradaki beyaz alanda görmüş olduğunuz, buraya zaten biz viewport diyoruz tanımlama sayesinde. Bu viewport'ta görünen alan body içerisine aldığınız her şeydir aslında. O zaman nasıl özetleyebiliriz? HTML belgenin başlangıç ve bitişini bildirir. Head etiketlerin arasında bulunanlarda sayfa hakkında meta bilgiler, stil dosyaları, script dosyaları, script'i yine dediğim gibi buraya aldık ama burada da bunu kullanabilirsiniz tabii ki. Ya da başlık bilgilerini içerir. Örnek veriyorum, dışarıdan alabildiğim gibi aynı zamanda stili ben burada da verebilirim. Yani şurada da stil tanımlamaları yapabilirim. Font size 20 piksel dediğim zaman yine bunu head etiketi içerisinde tabii ki kullanabilirim. Bir başka kullanım yine script etiketi üzerine olacak. Onu da aynı şekilde burada ne yapabilirim? Tanımlayabilirim. Yani şöyle console.log merhaba dersem eğer yine burada script etiketleri içerisine JavaScript yazabilirim ya da dışarıdan JavaScript dosyasını dahil edip de burada da JavaScript'e çağırabilirim. Ama dediğim gibi biz geliştirmeler boyunca burada script etiketi eklememeye özen göstereceğiz. Çünkü bu başta eklenen, body'nin başında eklenen kısımlar bizim bu sayfanın render olma süresini geciktirir. Biz kullanıcıya hemen aksiyon, hemen bir görsellik sunmak isteriz. Bu nedenle scriptleri daima body etiketinin kapanışının öncesine eklemeye gayret ederiz. Bu şekilde bir yapılanmamız var. Stilleri de tam tersine yukarıda veririz. Ama bunun da ileride optimizasyon konusunda değineceğim. Stil etiketlerinde olabildiğince burada temel ilk kullanıcının ekranda gördüğü stillerin yüklenmesi üzerine kritik CSS'leri yükleme yaklaşımında bulunuyoruz. Yine tüm CSS'i burada çağırmak aslında çok da doğru olmuyor. Onun da şimdiden bilgisini vermiş olalım. Basit etiketlerden yine devam edelim. Mesela sayfanızda çok fazla içerik olduğunu düşünün. Bu içeriklere belli bir yerde parçalamak isteyebilirsiniz. Yani görsel anlamda yorum satırları eklemek isteyebilirsiniz. CTRL-KC ile birlikte Visual Studio Code'da yorum yazabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, header kısmı diye bir şöyle header section şeklinde bir yorum satırı ekledim. Header section start end dedim. Buraya da header ile alakalı işlemlerimi, HTML etiketlerimi yazabilirim. Çok anlamlı olmayacak ama div deyip geçiyorum şu an. Deneme diyeceğim buraya da. Şunun çıktısına bir bakalım. Burada denemeyi görüyorum ama yorum satırımı görmüyorum. Neden? Çünkü bu aslında arka planda kaynak kodda gözüküyor. Şurayı düzeltelim.
Merhabayı da tabii ki burada gördük. Bakın burada kaynak kodda ben bunu görebiliyorum. Ancak hiçbir şekilde ekranda bunu görüntüleyemiyorum. Bu da bizim yorum satırlarımız. Böylece komponentleri, bileşenleri vesaire HTML tarafına ayırmak için bunları kullanabiliriz. Temel etiketlerden mesela satır atlatma dediğimiz BR etiketi var. Örnek veriyorum, ya div'e vesaire geleceğim. Şu an göstermek zorunda kalıyorum tabii ki ama sonra bunları aktarıyor olacağım. Deneme Mert dedim ya da Mert merhaba diyelim. Şöyle yazalım. Merhaba Mert diyorum. BR dedim. Bugün hava güneşli yazdırdım, geçtim. Bakın merhaba Mert yazdı, altına da bugün hava güneşli dedi. Yani alt satıra attı aslında. Peki burada şurada bugün hava güneşli şeklinde yazıyor ya, aralarında bir boşluk var. Şöyle ben arttırsam bu boşlukları hala bir boşluk görüyorum. Eğer böyle çoklu boşluk vermek isterseniz şunu kullanabilirsiniz. NBSP şeklinde tanımlama yapabilirsiniz. Tabii ki bundan birkaç tane böyle eklemeniz gerekir. Aynı şekilde burada da şöyle birkaç tane eklerseniz çıktı olarak burada 1, 2, 3, 4 kere basmış gibi olursunuz. Şimdi HTML5 tarafında birkaç şeye daha değinmek istiyorum. Bizim şu görmüş olduğunuz küçüktür büyüktür ifadelerin içerisinde bulunan her bir şey biz ne diyoruz? Etiket, tag diyoruz. Aynı şekilde çoğunlukla etiketlerin kapanış etiketleri de olur. Başlangıç, kapanış. Bazı etiketlerin kapanış etiketleri olmaz. Sadece açılış etiketi olur. Ya da BR'de olduğu gibi tek başına bir kapanış etiketi olur. Bunlar zorunluluk değil. Bunu şöyle yapsanız da BR'de yine kullanabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamazsınız ama alışkanlık olarak mesela bunu kapanış etiketi olarak da kullanıldığını görürsünüz. Böyle bir durum da var. Etiketlerin şu görünmüş olan isminin içerisine, yani şöyle diyeyim, başlangıç etiketinin içerisine küçüktür, etiketin adı, boşluktan sonra şuraya yazılanlar, bakın başlangıç etiketinin bitişine kadar olan kısımda olan her şeye biz öz nitelik diyoruz. Bu öz nitelik yani SRC. Mesela başka nasıl bir öz nitelik olabilir? Title diye bir öz nitelik var. Burada da mesela hello yazsın, örnek veriyorum. Bu ne yapıyor? Merhabanın üstüne geldiğim zaman bakın bir tooltip gibi bir şey çıkartıyor. Hello şeklinde görüntüleyebiliyorum. Bunların her biri bu etiketlerin öz nitelikleridir. Bunları da zamanı geldikçe değiniyor olacağız. Aynı şekilde yukarıda bakın link var. Bu linkin öz niteliği relation ilişkisini bildiriyor. Bu bir dosya tipi bildirme şeklidir. Href dediğimiz kısımda bağlantıyı verdiğimiz, dosya adını verdiğimiz kısım oluyor. Öz niteliklerin değerlerinin de tırnaklar içinde verildiğine de dikkat edin. Onu da atlamayalım. Burada gördüğünüz gibi bir etiketin içerisinde birden fazla etiket de bulunabilir. Daha önceki videoda gösterdiğim embed'den faydalanabiliriz burada. Mesela div'in içerisine bir p etiketi ekle, onun içerisine de bir span etiketi ekle diyebilirim. Burada merhaba yazarken burada Mert'i yazabilirim. Bu şekilde iç içe etiketlerde tabii ki kullanmak mümkün. Bu sayede siz buna istediğiniz herhangi bir stili vesaire verebilirsiniz. Yine bir öz nitelik kullanımı yapacak olursak ben burada stil color dediğim zaman red dediğimde şu içerisindeki sadece span'a etki etmiş olurum. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Biraz uzun olmuş olabilir. Güzel bir giriş yapmak istedim. Böylece hem temel HTML sayfa yapısını, temel etiketleri de görmüş olduk. Birçok konuya değindik kısacası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.